Evet arkadaşlar, merhaba. Şimdi Kayn ve Akali arasında aşk var mı? Bu soruya cevap bulacağız. İlk olarak Z çizgi romanında aralarında geçen diyalogları size göstereceğim. Sonrasında Akali'nin birkaç repliğini dinleteceğim. Artık bence var ama kararı size bırakıyorum. Şimdi burada çok ayrıntıya girmeyeceğim. Sadece aralarındaki diyaloglardan bahsedeceğim. Burada Akali'nin Kayn'e aşık aşık baktığını görüyorsunuz. Hatta kendi kendine Akali kızım bu çok kötü fikir falan diyor. Selam dostlar. Gölge büyüsü bakmıştım da nerede bulurum? Cilde çok iyi geliyormuş diye duydum. Arkadan biri Akali için hala Kinkou tarikatından mı diye soruyor. Kayn de evet hala Kinkou tarikatından. Yani gibi gibi. Kayn, sen Akali'sin değil mi? Akali, Kayn, giyecek gömleğin kalmadı mı? Ustan nerede? Kayn, muhtemelen şu anda Shen'i öldürüyordur. O velidi yardım istemeye mi gönderdin? Akali, ve sen burada öylece bekliyor musun? Kayn, dur da bir konuşalım. Bu çatışmanın yanlış tarafında olduğunu sen de biliyorsun. Ve nasıl desem seninle birlikte çalışmaya açığım. Akali iç çeker ve gözlerin... Kabul etmek istemiyorum ama o üstsüz halim ve karın kaslarım var ya. Aslında epey hoşuma gidiyor. Ama o gözlerin yok mu? <sighs> Deli bakıyorlar. Ateşlisin ama delisin. Kayn, ne? Son olarak Akali'nin Kayn'e repliğini dinleteceğim şimdi size. Hoşçakalın.
Kayn. Yakışıklılar neden hep deli oluyor?